Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tabi'in lehum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ya alim ya halim ya azim. La ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme za'anna Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma huve ehluh. Rahmetike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Soru neydi? Sorunuz neydi Arda kardeşim? Soruyu ben bir daha alabilir mesela sıradan bir soru sorabilir misin? O mesele üzerinde konuşalım.
Hocam namaz neden dinin direği e, sorumuzdu.
Evet. Şimdi namaz e, ibadetlerin en üstünüdür ulema katında. E, oruç mu daha üstündür, namaz mı daha üstündür? Bunu şuradan anlayabiliriz. Malumunuz oruçluyken evet midemizi tutuyoruz, şehvetimizi tutuyoruz fakat ellerimiz, yürüyüşümüz bunlar hep serbest. Dilimiz serbest. Yani insan gıybet de edebiliyor. Ee, efendim küf, haşa küfür de edebiliyor. Fakat namazda hepsi yasak. Yani tam manasıyla bir huşu merkezi ve orada konuşmak da yasak. Gıybet etmek istesen de yapamazsın. Çünkü namaz ibadeti bozulur. Dolayısıyla ulema demiş ki e, ibadetin bütün renklerini toplayan ibadet namazdır. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gözümün nuru namaz demiştir. Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem likulli şeyin alemun. Her şeyin bir alameti vardır, bir alemi vardır, bir ayrıcalığı, bir sembolü vardır. E, alemul iman es-salatu ve imanın sembolü, alemi de namazdır. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine vefat etmeden evvel son cümleleri es-salatu ma'al cema'a, es-salatu ma'al cema'a olmuştur. Bundan mütevellit Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu kadar çok hadis-i şerifleri var. Ee, ve alem olduğunu söylüyor. Şimdi alem ne demek? Beni sağdan veya soldan ayrıştıran demek. E, bundan dolayı e, alem olduğundan dolayı o İslam'ın gerçekleşmesi, imanın gerçekleşmesi ancak namaza bağlı. E, namaza bağlı olduğu için burada namaz dinin direği oluyor, imanın sembolü oluyor. E, ve bir insan namazı namazı terk ettiği zaman e, efendim en büyük günahın şirkten sonra namaz olduğu söyleniyor. Bunların hepsini topladığımız zaman bir insanın namazsızlığı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yetmiş kişiye sirayet eder diyor bereketsizliği, huzursuzluğu. Yani bu basit bir mesele değil. Mesela Dürratül Vaiz'inde geçiyor. Çok tatlı bir hikayedir. Bir deve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Koştur koştur.
Akabinde elinde kılıç birisi geliyor. Devenin sahibiymiş meğersem. Ve deve dile geliyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sen niye kaçıyorsun böyle falan? Sahibine de soruyor, sen niye bunu kovalıyorsun? Deve bakın konuşuyor. Deve diyor ki ya Resulallah diyor. Evet ben bunların malıyım. Bu benim sahibim. Bunlar bana yat der yatarım, kalk der kalkarım. Ancak ben bunlara niye isyan ettim diyor. Bununla arkadaşı diyor yatsı ve sabah namazını kılmıyordu diyor. E şimdi ya Resulallah yatsı ve sabah namazını terk etmek kimin alameti diyor? Bir münafığın alametidir diyor. Ben diyor korktum ki bunlar yatsı ve sabah namazını kılmadıklarından Allah bunlara bir bela gönderir. Aradan kaçayım bana da sirayet etmesin dedim diyor. Bak bir deve ya. Yani namazsızlığın belasını deve anlamış. Bizim memleketteki develer maalesef anlamıyorlar bunu. Halen daha ekonominin namazla ne alakası var diyor adam ya. Ya bunu kullanan, bu cümleyi kullanan adam var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun beyni de yok. Ben sana açık söyleyeyim. Beyni yok bu adamın. Akıllı düşünemiyor. Bu adam hasta. Neden? Ya kardeşim, Allah Teala güneşi yaratmış, oraya koymuş. Evet. Ayı yaratmış, dünyanın hızını dengelemek için onu oraya koymuş. Dünya bin sekiz yüz kilometre hızla dönüyor. Hızı hiç artmıyor, hiç eksilmiyor. Çünkü artsa günün yirmi dört saat olma sayısı düşecek. Bu sefer gün insana yetmeyecek. E mesela Pakistan'a yağmur yağdı. E bu yağmur bereketli yağmur değildi. Afet yağmuruydu. Bir buçuk milyon ev helak oldu. E şimdi senin paran var sayalım. Paran var ama yağmuru durdurabiliyor musun? Yok. Güneş seni esse geçse, gereksiz e, normal ortalamanın dışında seni yaksa, güneşe bir alet gönderebiliyor musun? Paran var ya, gönder bakalım. Girebiliyor musun güneşe? Yok. E paran var da hani. Ha, demek ki senin paran olsa da anla ki her şey Allah'ın elinde. E sen şimdi kalkıp nasıl dersin ki ekonomiyle namazın ne alakası var? Ya bizim her şeyimizin Allah'la alakası var. Çünkü işin içinden çıkamıyoruz yani. Kitlendiğimiz anda Celal Şengör'e dönersin. <laughs> Celal Şengör'e diyorlar yani bu deprem ne zaman patlar? Deprem ne zaman gerçekleşir? Diye Celal Şengör'e soruyorlar. Celal Şengör de anlatıyor. Şu fay hattı oynar diyor. Benim sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor hocam. Az önce biraz donmuştu da.
Şu, şu an geliyor mu?
Evet.
beş yüz otuz yedi yirmi bir sıfır sekiz olması lazım. Ya biri arıyordu, hakkınızı helal edin. Bu araya girdi. Kim acaba bu bilmiyorum. Ver bakayım. Bir saniye.
Evet, Celal Şengör böyle anlatıyor. Şu fay hattı falan. En son diyorlar ki ona, efendim peki bu deprem ne zaman patlar diyor. O da diyor ki Allah bilir evladım diyor. <laughs> Yani kafir bir adam, gavur bir adam, Allah'a inanmayan bir adam. Elinde sonunda kaçarı yok yani. Allah diyecek. Çünkü belirli bir yere kadar beynini kullanabiliyor. Belirli bir yerden sonra ne beyin tutuyor, ne mantık tutuyor. Yani e, deprem ne kadar mantıklı olabilir yani, değil mi? Düşündüğün zaman. Yani niye bu diğer sallanıyor ki? Dursun işte. Bize amade kılındıysa. E, fay hatlarını oradan alıp buraya koyabiliyor musun? Yok. Hiçbir şey yapamıyorsun. Demek ki her şeyin sahibi Allah. Her şeyle alakadar olan Allah. O Allah da bize namazı emanet etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendim namaz benim dinin direğidir demiş. Namaz benim gözümün nurudur demiş. Bundan mütevellit namaz dinin direğidir. Evet.
Diğer bir soruya geçelim mi isterseniz hocam?
Şunu, şunu söyleyeyim. Namaz niye bu kadar önemli biliyor musunuz? Malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta kimle görüştü? Allah Celle Celaluhu ile zamandan, mekandan, cisimden münezzeh olarak bir görüşme gerçekleştirdi. Kâbe kavseyni ev ednâ ayet-i kerimesinin tefsirlerine çeşitli tefsirlerden bakarsanız ittifaklı görüş budur demiyorum. Fakat böyle bir rivayette vardır. İsmet Garibullah Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu gibi, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin rivayeti gibi bunlar vardır. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'la görüşünce, o tadı alınca, şimdi Efendimizin kalbi orada kalır değil mi? O tadı alınca o tadı bir daha elde edemezse kalbi teskin olmaz. Allah'ımızın da Efendimizin kalbinin teskin olmamasına rızalığı yoktur. Ne buyuruyor? Elem yecidke yetimen fe'âve ve vecedeke dâllen fehedâ ve vecedeke âilen feagna. Yani sen yolunu bilmiyordun, sana yolu öğreten biz değil miyiz? Sen fakirdin, ihtiyaç sahibiydin, seni zengin eden biz değil miyiz? Seni yoktan var eden biz değil miyiz? Sana hep destek olan biz değil miyiz? Sana ben yeterim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla Allah-u Teala hep ne yapıyor Peygamberimiz? Hep teselli ediyor. E şimdi Allah'la görüşme tadına varınca bir daha dünyaya dönecek, bunu bir daha elde edemeyecek. İşte o görüşmenin halefi, onun yerine gelen dünyadaki namazdır. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki namaz müminin miracıdır. Yani nedir? Allah'la bir görüşmedir. Müminin çıkabileceği en yüksek mertebedir. İmam Rabbani Hazretleri bundan mütevellit diyor ki namazsız boğulan bir adam gibidir. Yani dertli adam boğulan bir adam gibidir. Dertli adam her şeye sarılabilir. Yılana da sarılabilir boğulduğu için.
Fakat yılana sarıldıktan sonra dışarı çıktığında o yılan onu öldürebilir. Önemli olan doğru bir efendim e, kütüğe sarılmak, çık, sudan çıktıktan sonra da doğru bir yol kat etmektir. O yüzden İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, dertli adam namazdaki nebzeyi, tadı bir kere alsa o saatten sonra türkü dinlemez diyor. Evet, aynen böyle söylüyor İmam Rabbani Hazretleri. Türkü diyor, name diyor, raks diyor. Şimdi insanlar dertleniyor, meyhaneye gidiyor, arabaya biniyor, Müslüm'ü dinliyor, bir şeyler yapıyor. Sanıyor ki bu dinlediğince acısı dinecek, halbuki acısı artıyor. Neden? Acıyı veren Allah ama dermanı aradığı kişi bir insan. Acıyı veren Allah'sa, dermanı verecek olan da Allah'sa, Allah da bunun reçetesini namazda yazdım buyuruyor. O yüzden namaz dinin direğidir. Uyurken sabah namazına kalkmayacağım niyetiyle uyuyan bir adama biz nasıl Müslüman diyebiliriz? Böyle bir niyeti yoksa, e zaten öyle rivayetler var ki namazı terk eden küfira rivayetleri, kefara rivayetleri var. Tabi ehl-i sünnet vel cemaate göre bir adam hiç secdeye varmasa bile ama inanıyorsa ki helal helaldir, haram haramdır, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorsa cennete girecek. Fakat Allah'la bağı sağlam tutmayınca, namazsızlık artınca bunu uçarımı, uçurumun kenarı düşünün. Her an aşağı imansızlığa düşebilir. Çünkü Allah'la bağlantısı yok. Günde beş defa Allah'la bağlantı kurması lazım. Hiç kurmuyor. Allah'la bağlantı kurmayan ne yapmıyor? Kur'an okumuyor bir kere. Niye? Namazı kılması için Kur'an okuması lazım. E Kur'an okusa, namazı kılsa, Kur'an okusa diyecek ki bir yerden sonra, ulan arkadaş ben bunu sabah akşam okuyorum ama bu ne anlatıyor acaba? Bunu dedikten sonra bu adamın neyi oluşacak? Kırmızı kuralları oluşacak. Bir kitaba tabi olunca kuralları öğrenecek. Neyle dalga geçebilir, neyle dalga geçemez. Neyi dost edinebilir, neyi düşman edinebilir. Ne helaldir, ne haramdır. Bunların hepsi Kur'an'da vardır. E bir adam bundan uzak olunca, hassasiyeti de olmayınca bu adam stand-up da izler. İzlediği stand-up'ta cennette de dalga geçer, cehennemle de dalga geçer. Geçtiğinde de hassasiyeti olmadığı için bu da güler, bu da gülerse imanı da gider. Ondan sonra hatta cehenneme derler. O yüzden namaz insanın hassasiyetini, bakış açısını, kırmızı çizgilerini, Müslümanın duruşunu belirleyen bir ibadettir. Çünkü içerisinde tesbih vardır, tehlil vardır, takdis vardır, tekbir vardır, salavat vardır, Kur'an vardır, huşu vardır, tefekkür vardır. Bütün ibadet çeşitlerini içinde toplayan ibadet namazdır. Allah bizi namaz kılanlardan eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın duası, Ya Rabbi bizi ve zürriyetlerimizi namaz kılanlardan eyle Ya Rabbi diyorum ve bu soruyu bu şekilde noktalıyorum.
Evet hocam. Nafile namazın sevabı sorulmuş.
Nafile namaz, malumunuz Buhari'de hadis-i şerif var. Kulum diyor o kadar çok namaz kılar, nafile namaz kılar ki artık onun e, iş yaptığı eli ben olurum, konuştuğu dili ben olurum, yürüdüğü ayağı ben olurum. İşte o nafileyle Allah'ın e, Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesine, manevi yoluna destek olucu, o yolu tamamlamasına vesile olan bir e, antrenman aracı olduğu için, bir kondisyon aracı olduğu için nafile namaz ve zikir o saatten sonra artık hikmetle konuşmaya başlar. Boş konuşmayı keser. En önemlisi de budur zaten. Ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki Efe, Sa'd bin Muaz, ya Resulallah bana ne tavsiye edersin? Nasıl adam gibi Müslüman olabilirim deyince Sa'd bin Muaz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Dilini çıkartıyor. Diyor ki ey Sa'd, bu dilini tutarsan senden adam olur diyor. Dil her şeydir. Dil savaş da başlatır. Dil yuva da kurtarır. Dil yuva da yıkar. Dil acayiptir. Eğer sen boş konuşmaya başlarsan etrafındaki insanlara karşı senin ağırlığın da biter. E, boş konuşan adam yalan da konuşur. Efendim arada bozar, fitnecilik vesaire vesaire. Dolayısıyla insanın en önemlisi hikmetli konuşmasıdır. Bu hikmetli konuşmayı peki nasıl elde edebilir? Allah'a yaklaşmakla elde edebilir. Aynı yere geliyoruz. E, Allah'a yaklaşmak nasıl olacak? En büyük nafile ibadet namazsa, namazda müminin miracıysa, Allah'la görüşmeyse tabii ki de efendim nafile namazlar aracılığıyla hikmetle konuşmaya başlar. Hassasiyeti artar. Ve tabii ki nafile namaz e, şundan önemlidir. Salih amel ve özellikle nafile namaz neden önemlidir? Mesela diyor ki Cebrail aleyhisselam peygamberimize, ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, secdede Subhane Rabbiyel Ala demenin sevabı nedir biliyor musun diyor. Buyur diyor, söyle diyor. Diyor ki secdede Subhane Rabbiyel Ala demenin sevabını terazinin bir kefesine koy. Diğer kefeye dünyanın bütün dağlarını, arşı ve kürsüyü koy. Elbette secdede Subhane Rabbiyel Ala demenin sevabı ağır basar diyor. Ya bundan öte bir şey var mı ya? Bundan öte bir şey var mı? E şimdi hal böyle olunca nafile namazla kazanacağın sevabın haddi sınırı yok. E sen şimdi olabilir ki kul hakkıyla ahirete gidebilirsin. Kul hakkıyla gidebileceğinden sana ne lazım? Ekstra lazım. Çünkü Allah hak sahibini hakka girene karşılık makası nasıl kapatacak? Hak sahibine hakka girenin sevaplarından verecek. Eğer sevaplar yeterli olmazsa hak sahibinin günahları hakka girenin sırtına yüklenecek. Ondan dolayı nafile namaz ve ibadetleri arttıracaksın ki yarın mahşerde birinin hakkına girmişsindir. Dünyada e, karşılıklı helalleşmemişsindir. En azından ekstra nafilelerinle onun hakkını ödersin de e, adamın günahlarını sırtlanmazsın. E, farzlardan mütevellit sebep cennete de gidebilirsin. Yani nafilenin tabii daha bir sürü sebepleri ve hikmetleri var. Ama en önemlisi insanın derecesini yükseltir. Derecesi de şu demek. E, yani nafile namazları ve sünnetleri şöyle düşünün. Bunlar pansumandır.
Hiçbir delikanlı, hiçbir adam, hiçbir kadın benim farz namazım mutlaka kabul olacak iddiasında bulunamaz. Bu zor bir şeydir. E bizim namaz, farz namazlarımızda demek ki mutlaka eksiklikler var. Eksiklikler olmasa, huşu eksik olmasa namazdan sonra biz neden estağfurullah diyoruz üç defa? Biz günah mı işliyoruz ki namazdan sonra estağfurullah diyoruz? Ha, ne demek bu? O nafilelerle, o sünnetlerle Ya Rabbi namazlarımda benim mutlaka eksiklik var. Sen bu nafilelerle borcum olan farzdaki eksiklikleri sen kapat ya Rabbi. Bu demektir nafile. Dolayısıyla pansuman görevi görmektedir. Bir de derece yükseltir. Derece yükseltmesi şu demek: İnsan <clears throat> e, artık bitse de gitsek modundan çıkar derecesi yükseldiği zaman. Mesela abdestli yatmak da buna dahildir. Sürekli abdest almak, sürekli camiye, cemaate gitmek. Bunlar hep antrenmandır, kondisyondur. Seni şeytana karşı savaşta e, ayakta tutar, kondisyonlu tutar. Bir futbolcu bile kondisyonu olmadıktan sonra bir cacık yaramaz yani. İstediği kadar akıllı, zeki olsun. Kondisyon yoksa fiziksel özellikleri kaybettiği için karşısındaki rakibine kaybeder. Bizim şeytan çok kondisyonlu. Çok çalışıyor, çok antrenmanlı. Sürekli saldırıyor. E bizim ona karşı gelebilmemiz için bizim de kondisyona ihtiyacımız var. E bu da ne olur? Derece yükseltmeyle olur. Derece yükselirse kıldığın namazlardan tat almaya başlarsın. Bitse de gitsek modundan çıkarsın. İyi ki namaz kılıyorum dersin. Allah'la arandaki bağı kuvvetlendirirsen dünyalık tasaların biter. Çünkü bilirsin ki bana neyi veriyorsa Allah, Allah veriyor. Ben bunu ahirette karşılığını alacağım dersin. Bunlar hep nafile namazların, salih amellerin sana verdiği güç ve kuvvetle olacak işlerdir. Nafile namazın önemi de bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişizdir. Maksat hasıl olmuştur.
Evet hocam, ne yaparsak namaz bozulur diye sorulmuş.
Yani tabii ki çok şey <laughs> namazı bozar. Ameli kesir mesela namazı bozar. Ameli kesir ne demektir? Dışarıdan birisi e, sizin namazda olmayacağınızı anlıyorsa, o kadar hareket yapıyorsanız. Mesela telefonun çaldı. Bir hareketle telefonu artık sessize alabiliyorsun, kapatabiliyorsun. Ama adam telefonu cebinden çıkartıp ulan acaba kim arıyor, şuna da bir mesaj atayım, işte camideyim diye falan. Namazın içinde bu hareketleri yaparsa biz buna ameli kesir diyoruz. Bu namazı bozar. İşte düğmesini iliklemesi, kravatını düzeltmesi vesaire, bunlar hep dışarıdan seni bir insan görse der ki bu adam namazda değil. Çünkü öyle hareketler yapıyorsun. E, ameli kesir tarifi budur ve namazı e, bozar. Efendim e, işte yerlenmek namazı bozar. Efendim abdesti bozan her şey namazı bozar. Namazdaki e, kıraati yanlış yapmak, efendim e, harfleri çıkartamamak, manayı bozacak şekilde Kur'an'ı okuyamamak namazı bozar. E, Huşusuzluk namazı bozmaz fakat namazın sevabını öldürür. E, farzı terk etmek namazı bozar. Farzı tehir etmek sehiv secdesi gerektirir. Vacibi terk etmek ve tehir etmek sehven, unutarak olursa sehiv secdesi gerekir ve namaz noksanlıktan kurtulur. Ama vacibi amden, kasten terk ediyorsa o namaz bozulur ve iade edilmesi gerekir. İade etmezse de günahkar olur. Bunları namazı bozacak sebepler olarak tabii üst başlık olarak daha çok ince detayları var da bu, bu şekilde e, namazı bozucu hareketler, dünya kelamı konuşmak, Türkçe konuşmak, efendim karşında mesela namaz kılıyorsun, bir e, tabela var, bir levha var. Onu namazdayken okuyorsun ve dilin oynuyor. Bunlar hep namazı bozar, namazı bozan işlerdir. E, göğsünün kıbleden dönmesi namazı bozar. E, kıble önemlidir. Göğsün dönmeyecek. Başın dönmesi mekruhtur. Namazı bozmaz ama göğsün kıbleden dönerse efendim namaz bozulur. E, setre avrete dikkat etmemek namazı bozar. Ne demek yani? E, yani dörtte birden, dörtte bir rivayet var. Yarısı biz dörtte biri alıyoruz diye hatırlıyorum. Dörtte bir ve dörtte birden fazlası elbisenin bir uzvun ama bütün bedenin değil, bir uzvun, avret uzvunun dörtte biri açılırsa namaz bozulur. Kıymetli kardeşlerim. E, bunlar dikkat etmemiz gereken meselelerdir.
Evet hocam, e, namazı insanlar namaz insanları kötülükten alıkoyuyorsa neden namaz kılan kötü insanlar var diye bir soru var.
İşte bu sabahtan beri anlattığımız meselelerle alakalı buradaki ayeti kerime Estaizu billah inne salate tenha anil fahşai vel munker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un. Muhakkak ki namaz insanı fuhşiyat ve kötülükten alıkoyar diyor Allah Celle Celaluhu Ankebut suresinde. Buradaki namaz ise hakkıyla kılınan namazdır. Yani kurallarına riayet ederek, Allah'ın huzurunda olduğunu bilerek, e, vacibini, sünnetini, farzını yerine getirerek, edeplerini yerine getirerek kılınan bir namaz. Yoksa sen evde televizyonda MasterChef açık, onun önünde namaz kılıyorsun. Acaba zeytinyağı mı kullanacak, ayçiçek yağı mı kullanacak? Merakından namaza durmuşsan bu namaz seni kötülüklerden alıkoymaz. Sen namaza durduğunda senin kalbin Şükrü Saraçoğlu'nda atıyorsa, iki birim oldu, üç birim oldu, doksan altıda gol atar mıyız, atmaz mıyız? Bu tarzda namaz kılıyorsan bu namaz yükselmez, sana derece katmaz ve senden kötülükleri alıkoymaz. Öyle olmasa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur mu ki en büyük hırsız namazdan çalan hırsızdır diyor. Değil mi? En kötü insan namazdan çalandır diyor. Namazı horoz gibi kılan münafıktır diyor. Yani böyle kafası böyle pat pat küt pat küt böyle kılan münafıktır diyor. Yani namaz çok tehlikeli bir şeydir. Büyük nimettir. İyiye kullanırsan iyiye gider ama kötüye de götürebilir seni. O ayeti kerimedeki mesele hakkıyla namaz kılandır. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e birini getirdiler. Dediler ki bu çocuk çok yanlış yapıyor. Her nane var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki namaz kılıyor mu? E kılıyor. Biliyorsunuz malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde televizyon yok. Dışarıda gezme tozma yok. Herkes yine Mescid-i Nebevi'ye geliyor ve Muhammed Mustafa'nın arkasında namaz kılıyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani tabii kimin arkasında namaz kıldığın önemli. Sen şimdi Şia'nın, Vahhabi'nin arkasında namaz kılıyorsun. O seni yükseltmez ki. İtikatsız adamın arkasında namaz mı kılınır yani? Tabii fitne çıkartmamak lazım. Şia'nın arkasında kılınmaz. Kesin de. Vahabi de olsa Efendi Hazretleri kılardı. Sonra namazı iade ederdi Kabe'de. Yani camide fitneye de mahal vermemek lazım. Şimdi benim ses kaydım da var burada. Ondan sonra sonra derler Abdullah Hoca veriyor ayarı. Başımıza bela alırız yani. Ondan sonra e, e sen şimdi hakkıyla kılmazsan bu namazın sana bir faydası yok. Efendim sen e, kalbini toplayarak namazı eda etmezsen, bak o çocuk Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasında kıldı ve ashab-ı kiramlaydı. Tamam günah işliyordu ama Efendimiz dedi ki namazı hakkıyla kılmaya devam ederse o günahları bırakır. Hakikaten iki gün sonra o çocuk tövbe etti, kendini düzeltti. Efendimiz buyuruyor ki ben size demedim mi namazını kılarsa günahları bırakır diye. Ama hangi namaz? Yine söylüyorum. Hakkıyla kılınan namaz. Yani şu değil. Kıl kıl oğlum. Nasıl kılarsan kıl. Aman şükür kılıyorsun ya. Ulan bir futbolun kuralı var. Offside var bilmem. Namazın kuralı yok mu? Namazın önemi yok mu? Yani bugün sohbet bizim başlığı güzel atmış bir arkadaş. Demiş ki sohbette. Ya bu dünya sorunları kadar ahiret sorunlarını, dünya sorunları sürekli Twitter'da gündem oluyor da ahiret sorunları niye önemli değil yani? Niye bu kadar baştan savmaya? Baştan savma olursa o namaz insanı münafık eder, yalancı da eder, Müslümanları kandıran da eder ve kötülük ehli de eder. Ama hakkıyla kılarsa, oradaki mana odur. Hakkıyla kılınan bir insanı fuhşiyattan alıkoyar. Umarım mesela izninizi istiyorum. Geceniz bu
Hocam sesiniz bozuk geliyor.
eylemesin. Ey namaz olmaktan muhafaza eylesin. Sizi de neslinizi de namaz ehli eylesin. Ben izninizi istiyorum. Sizi de Allah bizi de eylesin. Evlatlarınızı namaz kılanlardan eylesin. Beynamaz olmaktan muhafaza eylesin.
Amin hocam. Allah razı olsun. Ee, izninizle bir arkadaşımız duyuru yapacak burada.